Hakkımı onlara verdim. O zaman bizim onlara yapabileceğimiz bir
Bugüne kadar herkes iki dairenin parasını harcetmiş. Kesinlikle bunu kabul etmeye mümkün değil. Ondan sonra bu toplantıya yani gerek yok. Bugün mahallenin muhtarısın. Kaymakamın nasıl yetkisi var, senin de makamın var. He, hepimiz sana vekalet olarak veriyoruz kardeşim ya. Yani bu topluya gerek yok ki. Hepimiz birlik beraberlik. Kime biri satacak ya? Hepimiz aynı köylüyüz, aynı memleket çocuğuyuz.
Arkadaş, bu hepimizin davasıdır. Birimizin davası değildir.
Tabii.
Şimdi burada bizi buradan sürükleyip almak istiyorlar. Biz de bunun için durdurmamız lazım. Nasıl durduracağız? Bu yürütmeyi durdurmak için avukat tutmamız lazım. Birlik ve beraberlik içinde olup dava açmamız lazım. Bunlar biz burada hazır lokma görüyorlar. Rahat yiyecekler bizi. Öyle düşünceyle. Bakın toplantı yaptık. Ama hiç kimse gelip bizimle konuşmadı. Derdiniz nedir ya? Orhan Karasayar bizim milletvekilimiz. Bu üçüncü dönemi de koymuşlar. Yine başımıza bela olacak. Hiçbir yardımını görmedik. Yani bakın biz burada siyaset için toplanmadık. Biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz burada kendi derdimize düşmüşüz. Siyaset ikinci planda kalacak.
Tamam, tamam.
Şimdi onun için arkadaşlar biz sizleri topladık burada. Bakın yarın o bir gün çağıracaklar sizi.
Arası yazmış.
İmza atmak için, sizleri ikna etmek için 5-10 kuruş para verecekler. İkna olmadık. Ne yapacaklar? Attıracaklar. İkna olmadık. Yine attıracaklar. En sonunda %60'ımızı alabilirlerse elimizden her şey gider. Geri kalan %40 da boyunu büke büke teslim olacak. Onun için biz diyoruz ki eğer bizimle kentsel dönüşümü de kimse gelmiyor bizimle. Bizi kimse muhataba almıyor ya. Sanki biz bu koyunuz alıp bizi satıyorlar ya. Mal bizim, mülkiyet bizim. Arkadaş sen gelip benimle konuşacaksın ya. Belediye başkanıyla değil, onunla bununla değil. Gel benimle pazarlık yap. Ah şunu da söyleyeyim. Onların da bize ne vereceklerini de bilmiyoruz. Bilmeden için de bir şey diyemiyoruz. Sen kiminle geldin anlaştın? Kiminle konuştun? Kiminle imza aldın? Bak bunların hepsi provokasyonlar yapıyorlar bizim hakkımıza. Ama hiçbirisinden haberimiz yok. Bizim burası çok değerli. Bütün müteahhitler akbabalar gibi üşüşmüş başımızın üstüne. Biz bunun farkındayız. Biz bunu ucuza vermemek için birlik olmamız lazım. Hakkımızı versinler. Ya gelsinler benim metremle 5000 lira versinler, ne yaparlarsa yapsınlar ya.
Belediye başkanı seçilmeden önce geldi buraya, namus şeref sözü verdi. Dedi ki dedi sizin dedi tapu sorunlarını çözeceğim diye.
Tapu sözlerini çözeceğim diye söz verdi. Şimdi burayı kentsel dönüşüm yapmaya çalışıyor. Biz kentsel dönüşüm istemiyoruz kardeşim. Bizim burayı taposuzların taposunu versin. Burayı da imara açsın. Parası olan yapar, parası olmayan da müteahhite verir. He, biz bunu istiyoruz yani. Biz hakkımızı başkasına yedirmek istemiyoruz. Biz bu işin peşindeyiz. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Onun için de sizin desteğinize ihtiyacımız var. He. He. Allah razı olsun sizden. Cumhuriyet Mahallesi de burada. Herkes destek veriyor bize.
Yapmadık, parayla aldık hepimiz orada. Ay değil mi bunu? Geçen sene 45 milyar verdik, 2 sene
Paramızla aldık yerlerimizi. Parayla.
Biz buraları parayla satın aldık.
25 milyar verdik. Hatta korktum.
Parayla satın aldık.
Ben de
Yani niye hakkımızı niye hakkımızı başkasına yedireceğiz? Biz yıllardır, yıllardır burada buranın yağmurunu çektik, çamurunu çektik, sefasını çektik. Şimdi birileri gelecek buradan rant sağlayacak. Hala da çekiyoruz. Bak altyapımız yok burada. İskenderun'da altyapı yapılmayan yer yok. Burada da yok yani. Yedirmeyeceğiz. Niye yani? Örnek veriyorum şu ev mesela. Şimdi bu adam